Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarım, Almanya'da kendi bilmez haddini aşmış dengesiz şerefsizin bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı öldürene bir tane araba hediye ediyorum diyor. Ben o şerefsize ithafen diyorum ki değerli gariban Alman halkı, yoksul Alman halkı, o şerefsiz pankarta yazmış ki Tayyip Erdoğan'ı öldürene bir tane araba veriyorum. Ben o pankartı oraya asan şerefsizi öldürene bir değil, iki değil, tam üç adet arabayı hediye edeceğim. O pankartı oraya asanı, Recep Tayyip Erdoğan'ı öldürene araba veriyorum diye o pankartı oraya asan şerefsizi öldürene üç tane arabayı veriyorum. Yetmedi, iş yerimi de hediye ediyorum. Şimdi, şimdi o değerli yoksul Alman halkından bekliyorum o pankartı asan şerefsizin öldürülmesini. Ben Büyük Birlik Partiliyim. Bir, bu mesele siyaset meselesi.